Sizinle birlikte Kick Simulator diye simülatörü diye bir oyun buldum. Onu ilk defa oynuyorum. Burada çalışıp şut çekeceğiz herhalde. Öyle gözüküyor. Biz de yapalım hemen arkadaşlar. O sırada biz de kutumuzu açalım arkadaşlar. Tümünü atla diyemeyeceğiz. Tümünü al da demeyeceğiz. Sıra sıra alacağız. Evet arkadaşlar, ödüllere gidelim hemen. Haftalık ödül, bir günlük ödüle. E, yarın da başka bir video çekeriz. Bu ücretsiz diyor ama eşya almak için üç görevi tamamlayın. yüz yirmi dakika boyunca oyna. Yeniden doğuş üç kez. Kış harikalarının kilidini aç. Evet arkadaşlar, bunu sonra yapacağız bunları. Şu anda yapmayacağız yani, benim gözlüğüm var. Evet arkadaşlar, hemen bir sonrakine geçelim. Bunun hepsini hızlıca geçelim arkadaşlar. V I P almayalım. V I P gerekmiyor. Arkadaşlar V I P gerekmiyor. Yani benim şu anda Robux'um yok. Robux'la pa- para aldıktan sonra Robux alacağım. Yani para almaya başladıktan sonra Robux alacağım. Ondan sonra istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Alın bana. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yaptık. iki K gerekli.
Arkadaşlar bu neymiş? sekiz yüz Robux ya da şikayette bulun. Oyunu oyun gibi oyunu kırk beş dakika boyunca oyna. Karanlık melek kilidi, kilidini açmak için her iki görevi de tamamla. Arkadaşlar bunu da yapacağız. Bu neymiş? Sezon. Şikayette bulunu basalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir K'yı geçtik. iki K'ya geliyoruz arkadaşlar. Otomatik ücretsiz meş. Otomatiğe bıraktım arkadaşlar. Otomatikmen kendisi yapsın. Evet arkadaşlar, otomatikmen yapıyor. Şu anda şu anda bak izliyorsunuz ama like atıp abone olmuyorsunuz. Lütfen bir like, bir abone, bir takip edin. Lütfen. Tek istediğim bu sizden. Otomatiği kapatacağım. Kendim yapacağım. Evet arkadaşlar, buraya da gelelim. Evet arkadaşlar, hızlanmaya başladı. Her zaman arkadaşlar diyorum, özür dilerim. Daha yeni başladığım için. Evet, şimdi çalışmayı bitirelim. Bir üç bin yapalım. Ondan sonra pet açmaya gidelim arkadaşlar. Çünkü bize pet de önemli. Pet. Hemen durduralım.
Arkadaşlar oyundan attı ya. Ay. Yayını durduralım.
Videoların devamı için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.